E, molekülünün alternatif olası sayısı beş yüz amino asitlik e, olmak üzere, yani hep beş yüz olacak şekilde on üzeri altı yüz elli tane alternatifi olur ve bunlardan bir tanesi fonksiyoneldir. Bunu kodlayacak olan genin de on üzeri e, dokuz yüz üç tane alternatifi vardır. Bakın genin, onu kodlayacak olan genin. Ve bunlardan bir tanesi fonksiyoneldir. Çünkü onlardan bir tanesi doğru proteini kodlar. O proteinin ne olduğunu insan aklı bilemez. Onu Allah yaratmıştır. Çünkü Allah mükemmel bir şekilde yaratılmış hücre. Siz dışarıdan bir protein yazıp da ben bunu bu, nereye sokacaksınız? Yani nasıl bir şey yapacaksınız, değil mi? Nereye katacaksınız? Mitokondriyi mi daha verimli hale getireceksiniz? Nasıl bir protein meydana getireceksiniz, değil mi? O proteinler tek başına çalışmıyor ki. Enzimlerin, bakın evet, kompleks enzim reaksiyonları var mesela. Metabolik ürünler oluyor. Onlar gidiyor kendi yapımını e, bastırıyor ya da arttırıyor, değil mi? Çok kompleks genetik mekanizmalar var. Genleri aktive eden, süprese eden, bastıran, çalışmasını arttıran. Bu reaksiyonlar basamak basamak ilerliyor. Mesela hormonlar var, reseptörleri var, alıcıları var. Onlara bağlanıyorlar. Onlar başka proteini aktif hale getiriyor. En son protein gidip D N A'dan başka bir proteinin yapımını şey ediyor. O protein çıkıyor, metabolik reaksiyonlara giriyor. Onlar metabolik ürünler gidip D N A'da o genin yapımını bastırabiliyor bazen. Yani iç içe geçmiş çok kompleks sistemler dışarıdan böyle işte gen yazarak bilmem müdahale söz konusu değil. Zaten nitekim burada da yapılan da zaten var olan Allah'ın yarattığı bir D N A'dan kopya çıkartılması.
Ya öyle bir imaj verilmeye çalışılmış.
Değil mi? Evet.
Sanki biz gen, gen yazdık. Ondan sonra işte bakın işte hücre o kadar basit ki işte bakın biz de laboratuvarda yaptık gibi bir imaj vermeye çalışıyorlar.
Evet. Bu bir yaygara.
Böyle bir şey yok. Aynı türün içinde farklı bir bakteri çeşidinden farklı bir bakteri çeşidine gen transfer edilmiş. Bakın burada tek bir protein bile sıfırdan cansız maddelerden yeni bir protein icat edilmemiş, yapılmamış, sentezlenmemiş laboratuvar ortamında. Çünkü zarın üzerinde hücrenin içine o hücrenin bakteri hücrelerinden bir tanesinin bile içine giren çıkan ham maddeleri kontrol edecek tek bir protein bile çok kompleks bir yapıya sahip. Yani bunun sentezlenmesi tek başına bile mümkün değilken yani hücrenin orada o proteinleri bile icat edilmemiş, yapılmamış, sentezlenmemiş bir. Ondan sonra hücrenin diğer organelleri yapılmamış, mitokondrisi yapılmamış, Golgi aygıtı yapılmamış, endoplazmik retikulum yapılmamış. Pek çok çekirdeği yapılmamış. E siz neyi yaptınız? İşte biz onun genini alıp işte onu oraya koyduk. E tamam. Yani ne yapılmış yani? Yalnızca bunu yaptık. E burada bir yeniden bir yaratma var mı? Yaratmak ne demek? Bir şeyi yokken yapmak demek. Yaratmak bu değil midir? Yani yoktan var etmek demektir yaratmak.
Ve bir örnek, Allah bir örnek edinmeksizin yaratandır.
Evet.
Yani yokken var ediyor. Bir örnek yok.
Evet. Evet.
Allah'ın yarattığı var sadece.
Bu yalnızca Allah'a mahsus. Biz bunu görüyoruz.
Evet.
Yani canlıları, canlılığı incelediğimizde canlıdan ancak üstün güç sahibi, sonsuz bilgi sahibi, yüce bir yaratıcı Allah tarafından yaratılırsa meydana gelebileceğini görüyoruz. Yoksa Bütün ham maddeler olsun. En gelişmiş laboratuvarda bile tek bir protein bile sentezlenemiyor. Tek bir tuğlası bile yapılamıyor hücrenin yapı taşı.
Evet. Bu yapmak için mutlaka aracılar kullanıyorlar.
Tek bir amino asit bile üretilemiyor.
Yani kimya, özel kimyasal maddeler ve enzimler kullanılıyor.
Mevcut mevcut çalışan mekanizmaları kullanmışlar burada.
Evet.
O çekirdeğin içine genleri konduğunda, genler transfer edildiğinde, nakledildiğinde, o hücrenin çekirdeğin içinde zaten o geni bekleyen, geni e, şey yapan, deşifre eden proteinler orada yine hazır bulunmuyor. Bulunuyor. Onlar zaten çalışmıyor muydu? Zaten çalışıyorlardı. E onu oraya sen koyunca bu sefer onu kopyalamaya, onu şey yapmaya, deşifre etmeye başlamışlar.
Tabii mükemmel bir hücre var zaten.
Ona göre çalışmaya başlamış hücre.
Mükemmel, üstelik canlı hücre var orada yani tabii ondan faydalanılıyor.
Evet.
E, tabii ki genetik mühendisliği çok gelişecek.
Canlı zaten süren bir hücre.
Aslında evet bu yani e, bakın şimdi bilimsel olarak çalışmalar tamam. Yani yapılması gereken genetik mühendisliği gelişecek ama bu Darwinizm saçmalığını ispatlamak adına yaptıkları tıkıyor bilimin önünü.
Yapılsın tabii ki. Evet. Evet.
Onun için bilim çok yavaş yirminci yüzyılda. İşte şimdi önü birdenbire açıldığında altın çağda inşallah Hazreti Mehdi döneminde, Hazreti İsa döneminde muazzam bir gelişme olacak inşallah.
Evet. Yoksa dediğin gibi o bakteri hakikaten mesela gerekli genler içine konsun. İnsanların ihtiyacı olan işte mesela insülin hormonu. Onu üretecek hale getirsinler. Üretsin o insülin hormonunu. Hayvanlardan elde edilen insülin hormonları var. Onlar beklenmesin, çok daha hızlı bir şekilde insülin hormonu üretilsin. Piyasaya sunulsun bu vesileyle. Gen mühendisliğinin faydaları bunlar olacaktır. Daha verimli e, bitkiler üretilebilsin, meyveler, sebzeler üretilebilsin. Bunlar insanlığın faydasına olacaktır. Ama bunu bir ideolojik anlamda bu şekilde kullanıp da bu e, saçma ideolojiye alet etmenin hiçbir anlamı yok. Çok komik durumuna düşüyorlar çünkü. Yani açıkça bir insan yalan söyleyebilir mi? Bakın yalan söylemiş. A B D'li bilim adamı sentetik yaşam üretti. Yaşam üretti. Böyle bir şey yok. Zaten orada yaşam vardı. Yaşam devam ettirildi. Var olan yaşam. Çalışan mekanizmalar başka bir şekilde yine sürdürüldü. Daha farklı bir şey yok yani. Sıfırdan bir yaşam üretilmesi mümkün değil. Ki böyle bir şey de olmadığını orijinaline indiğimizde, orijinalini bulduğumuzda yayının bakıyoruz ki zaten diyorlar biz naklettik diyorlar. Onu oradan alıp oraya naklettik. Transport ettik diyorlar İngilizcesi. Yani bunu bu şekilde yaymak, medyanın üzerine düşen vazife gerçekleri anlatmaktır. Siz yalan olarak bir şeyi, bir haberi çarpıtarak yalan olarak aktarırsanız kendiniz zor duruma düşersiniz. Daha sonra inandırıcılığınızı kaybedersiniz. Yalancı addedilirsiniz. Çok yanlış bir bakımdan yaptıkları.
Evet. E, şimdi e, bir kere çok zor durumda kaldılar şu anda. Onun için sadece bir e, yaygara böyle çıkarma şeklinde bir e, tek taktik izlemeye çalışıyorlar. Fakat bu Kur'an'da bildirilen bir gerçek zaten. Şeytanın yaptığı bir şey. Bakın Allah şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onlardan güç yetirdiklerini sesinde sarsıntıya uğrat.
Hakikaten e, şeytanın böyle bir şeyi var. Böyle medya üzerinde değil mi? Medyayı da kullanarak böyle e, bir sesinde sarsıntıya uğrat diyor Allah. Atların ve yayaların onların üstüne yaygarayı kopar. Mallarda ve çocuklara onlarda ortak ol ve onlara çeşitli vaatlerde bulun. Şeytandan Allah'a sığınırım. Şeytan onları aldatmadan başka bir şey vaat etmez. Bakın yayaların, atların ve yayaların onların üstüne yaygarayı kopar diyor. Tam bir yaygara tekniği var böyle. Laf kalabalığı.
Evet, evet.
Tamam, alt, bu çünkü bizim olduğumuz ortamda demagoji yapamıyorlar Allah'ın izniyle.
Demagoji, demagoji var. Evet, inşallah.
Ama bilmeyen böyle bilgisi zayıf, imanı zayıf olan kimseleri etkilemek amacıyla değil mi? İşte yok e, haşa canlı hücresi yapıldı, yaşam üretildi, bir adım sonra şunu yapacağız. Bu hiç alakası yok bunun. Bir kere canlılık Allah'ın hay sıfatının tecellisi, Allah'ın yaratmasıyla olan bir şey ve onun bir maddi karşılığı yok zaten. Ve aynı zamanda mesela e, şimdi değil mi? Aynı e, cansız maddeler ve canlı maddeler aynı elektron ve protonlardan yapılmış olmalarına rağmen tıpatıp aynısı birbirinin. Canlılık apayrı bir şey. Allah'ın yaratmasıyla ortaya çıkan ve bunun böyle e, bunların e, şeyiyle yani insan aklıyla açıklanabilecek bir kavram değil.
Tabii aynı elektronlar, protonlar, nötronlar kayada da var, taşta da var.
Aklımızın alacağı bir şey değil, evet. Evet.
Bakıyorsunuz protein de yine aynı şeyden yapılmış, üretilmiş.
Evet. Ama e, hücre canlı ama kaya canlı değil.
Evet.
Bir de bunu tabii onun dışında insanın ruhu olan bir varlık. Yani bir bilinci olan değil mi? Muhakeme eden, sevinen, üzülen, mutlu olan, e, karar veren değil mi? Ondan sonra e, medeniyetler kuran, elektron mikroskop icat edip kendi vücudunu inceleyen e, bir varlık. Ve bütün dünya dediğimiz, dış dünya dediğimiz e, görüntüyü ruhun algılamasında, ruhun içinde yaşıyor. Yani zihninin içerisinde yaşıyor. Değil mi? Allah'ın ona gösterdiklerini yaşayabiliyor. Dolayısıyla böyle laboratuvara girip deney yapan biri zaten hiç çıkamadığı beyninin içerisinde, değil mi? Zihninin içerisinde yapar bu deneyi. Ve bunun da Allah'a reddetmesi bu kadar acizken Allah'ın gösterdiği algılarla bu tabii e, olacak şey değil.
Tabii.
Yani ne kadar aciz olduğu insanın bilmesi gerekir. Yani düşünüldüğünde değil mi? E, sen hatta bu konferansı e, İsviçre'de vereceksin şimdi. İsviçre ayağa kalktı.
Evet, inşallah.
Bugün de bir Fransız gazetesine haber olmuş hatta. Fransa'nın en önde gelen Le Temps gazetesinde en önde gelen gazetelerinden bir tanesi. İsviçre'deki konferanslardan bahsetmiş. Bütün İsviçre ayakta şu anda. Evrimin çöküşü ve e, maddenin gerçeği konferansları olacak inşallah.
Evet. Şimdi mesela onun reklamları çıktıkça meraklı olan insanlar zaten internete girip onu detaylı olarak okuyorlar, öğreniyorlar. Yani biz oraya gittiğimizde zaten onlar hazırlanmış oluyorlar. O halk zaten hazırlanmış oluyor afişler vasıtasıyla. Çünkü bilgi dediğim gibi, başta söylediğim gibi e, ilanlar e, zaten bilgi çok kolay erişilebilir.
İlanlarla, evet.
Anlattığımız şeylerin özünü de çok rahat bir şekilde internetten zaten bulup okuyabiliyorlar. Maddenin olmadığını, maddenin bildiğimiz anlamda bir madde olmadığını anlatıyoruz. Yani bunu e, tabii ki bilimsel olarak anlatıyoruz. Bilimsel delilleriyle ortaya koyuyoruz. Çünkü bugün en önde gelen kuantum fizikçileri, maddenin detayına inip de inceleyen insanlar diyorlar ki madde her neyse maddeden, bildiğimiz maddeden yapılmış bir şey değil diyorlar.
Çünkü çok büyük bir boşluk var maddenin atomlarının içinde. Biz atomu eskiden sert, dolu bir şey zannederdik. Elektron ile çekirdek arasındaki mesafeye baktıklarında çok büyük bir boşluktan oluştuğunu görüyorlar. Çekirdeği en azından dolu zannediyorduk diyorlar. Katı bir şey zannediyorduk. Oraya da indik baktık ki diyorlar nötron ve proton. O da yine hareket eden enerji parçacıklarından müteşekkilmiş diyorlar. Ve çok büyük bir boşluk var yine kendi içinde incelendiğinde. Yani ve bildiğimiz anlamda bir renkli dünya asla yok. Yalnızca bizim beyinlerimizde, bize, ruhumuza verilen bir algı olarak var bu renkli dünya ve üç boyutlu dünya. Gölge, mesela geçen gün hocamız onu da çok detaylı olarak anlattı. Gölge olmasa üç boyutlu dünya zaten olmamış oluyor. Gölge özellikle yaratılan bir şey, ışık. Ki bunu işte üç D animasyon yapan insanlar çok iyi bilirler. Bir resme siz gölge vermeyince, ışığı uygun ortamda, uygun şekilde, uygun şiddette vermeyince, o derinlik zaten olmayınca hiçbir şey istediğiniz kadar o modellemeyi yapmış olun. Üç boyutlu modellemeyi. Yaptığınız için hiçbir kıymeti olmuyor. Hiçbir şey görüntü elde edemiyorsunuz zaten. O gölge olunca tamamen anlamı olmuş oluyor. Retinamızın üzerinde iki boyutlu bir dünya var aslına bakarsanız. Sağ gözümüzle sol gözümüzden gelen iki farklı, birbirinden çok az farkla e, yaratılmış olan iki farklı görüntü beynimizde üst üste bindirilip bir algı olarak üç boyutlu görüntü elde ediliyor. Yoksa üç boyutlu diye bir şey söz konusu değil. Üç boyutlu bir ortamda biz yaşamıyoruz. Üç boyutlu bir ortam bize yaşattırılıyor. Bir algı olarak yaşattırılıyor. Yoksa içinde dolaştığımız bir uzay boşluk söz konusu değil. Bunu çok daha detaylı olarak insan mesela en güzel örneğiyle tabii ki sabahları rüyasından uyandığında görebiliyor. Kalktığında bakıyor yani hiçbir yerde dolaşmamış, hiçbir yerde yürümemiş. Hiçbir şekilde şehirler arası seyahat etmemiş, bir ülkeden bir ülkeye gitmemiş. Ne yapmış? Yalnızca yattığı yerde kendisine o görüntüler gösterilmiş, hissettirilmiş, algılattırılmış. O, onu kendi, kendi kendine mi algılamış? Hayır. Bir merkezden kendisine verilmiş. İşte şu anda yaşadığımız gerçek de yine bundan daha farklı değil. Bu sahte gerçeklikten bahsediyorum tabii ki. Asıl gerçekliği uyandığımızda bu rüyadan da bu hayattan, bu hayattan da nasıl rüyadan uyanıyorsak uyandığımızda o zaman asıl gerçekliğe şahit olacağız, göreceğiz. Ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. E, kantarlara, e, kadınlara, oğullara, kantar kantar yığılmış altın ve gümüşe, salma güzel atlara, e, e, altın ve gümüşe e, ve ekinlere karşı duyulan tutkulu şehvet insanlara süslü gösterildi. Bunlar dünya hayatının geçici metaıdır. Asıl varılacak yer Allah katında olandır diyor.
Demek ki asıl varılacak, demek ki burası asıl değil. Bütün işte insanın arzularıyla, işte hisleriyle, üzülmesiyle, sevinmesiyle, her şeyle e, burada yaşadığımız tamamen bir mizansenle karşı karşıyayız. Yaşadığımız bir mizansen var, bir senaryo var. Bu senaryoyu, bu filmi yaşıyoruz. Asıl varılacak yer burası değil. Allah katında olan, yani ahiret. Bize düşen ahirete iman etmek, ahirete göre e, kendimize çeki düzen vermek inşallah.
İnşallah. Evet. Bir film gösterip bitirelim mi?
İnşallah.
İnşallah. Evet. Papağanın kediye olan bir muhabbeti.
Bunlar dünya hayatının güzellikleri. Allah özellikle yaratıyor.
Bir dakika şurada.
Sevgiyi, şefkati öğrenelim diye. İnşallah.
Evet. Evet, şöyle.
Papağanla kedi.
Evet.
Ne yapıyorlar?
<laughs> Papağan seviyor kedi.
Papağan. Öyle mi? <laughs> Yana kalıyor.
Evet. <laughs> Makas alıyor falan böyle.
Kedinin de hoşuna gidiyor.
Çok sevimli. Çaktırmadan yandan yapıyor. Maşallah. <laughs> Fakat çok ciddi, <laughs> ciddi olması çok. Bu kadar böyle sevgi göstermeleri de bir mucize maşallah. Allah'ın ilhamıyla tabii inşallah.
Maşallah. Oo. <laughs> Isıracak mı? Öpecek mi?
Yok, çok seviyor, bir şey yapmıyor. <laughs>
Kedi halinden memnun.
Evet maşallah.
Maşallah.
Ee, herkese hayırlı geceler diliyoruz inşallah.
Geç, vaktimiz bayağı geç oldu.
Yarın saat yirmi ikide, yirmi ikiden itibaren harun yahya nokta t v internet sitemizden Mavi Karadeniz Radyo ve Kanal Avrupa ekranlarından bizi takip edebilirsiniz. Kanal Avrupa ekranlarından. Herkese hayırlı geceler diliyoruz inşallah.
Hayırlı geceler.